Ee, çocuklar tekrar merhaba. Ee, bu, bu videoda bireyselleşme ve din konusunu ele alacağım. Ee, burada da yine konuyu anlamak için bazı anahtar kelimelere odaklanmak gerekecek. Buradaki anahtar kelime ise hiyerarşi kelimesi. Bak, bireyselleşme konusunu anlamak için hiyerarşi kelimesine odaklanmak gerekiyor. Nasıl hiyerarşi? Hiyerarşi ne demek? Ee, eğer siz din, direkt dini bireyselleşmeye gireceğim. Eğer siz dini metinlerle aranızda bütün hiyerarşik unsurları çıkararak direkt metni kendiniz yorumlamaya yöneliyorsanız dini anlamda bireyselleşiyorsunuz demektir. Başka bir şey daha var. Biraz daha ileri gittiniz diyelim ki. Al, Tanrı ile, Tanrı inanışı ile kendi aranızdaki bütün unsurları, aracı unsurları çıkararak direkt Tanrı'yı yorumluyorsanız yine bireyselleşiyorsunuz demektir. İşte burada dini bireyselleşmenin iki çeşidinden bahsedeceğim. Bir tanesi direkt Tanrı'yı yorumlamak, diğeri kutsal metni yorumlamak. Bak, bireyselleşme dediğimiz zaman bu. Şimdi ödevlerden bir şey anladım. Bireyselleşme dediğimiz zaman dinin bireysel e, bireylere olan mesajlarıyla işte topluluklara olan mesajları anlaşılmış. Tamam, bu böyle anlamış olabilirsiniz. Ama bireyselleşme konusu bundan bunun ötesinde bir şey. Bireyselleşme deyince aradaki hiyerarşik unsurları ne kadar çıkarıyorsunuz onunla ilgilidir bu, tamam mı? Yani tek başına ibadet yapmak bireyselleşmek değil. Tek başına ibadet yapmak binlerce senedir var. Toplu halde ibadet yapmak da toplulukçulaşmak değil. Yani kolektifleşmek değil. Bireyselleşme ile kolektifleşme arası, bireyselleşme dediğimiz şey işte siz e, az önce söylediğim şey, Tanrı inanışıyla aranızdaki unsurları çıkarıyorsanız bireyselleşiyorsunuz. Kutsal metinlerle aranızdaki unsurları çıkararak bireyselleşiyorsunuz. Geleneksel olan da arada hiyerarşik bir yapı var. Yani ben Kur'an metnini direkt dur İslam'a geçmeyeyim. Direkt şimdi genel anlamda bahsedeyim de. Yani ben kutsal metni e, papazların veya başka din adamlarının, yorumcuların aracılığıyla anlıyorsam arada bir hiyerarşi var demektir. Ben bana Tanrı'yı bir başkası anlatıyorsa arada bir hiyerarşi var demektir. Yani benim Tanrım aslında, şu an Müslümanlığı anlatmıyorum. Benim Tanrım aslında papazın anlattığı Tanrı. O bana anlatıyor Tanrı'yı. Tanrı'yı ben anlamıyorum. Tanrı'yı ben yorumlamıyorum. Tanrı'nın nasıl olduğunu da ben, ben bilmiyorum. Bana o söylüyor. Tanrı şöyle bir şey, Tanrı böyle bir şey, Tanrı merhametli bir şey, Tanrı gazaplı bir şey, Tanrı öfkeli bir şey, Tanrı insanı seven bir şey, Tanrı insanı kızan bir şey, Tanrı şunu emreden bir şey, Tanrı bunu emreden bir şey falan filan. Bunun hepsini bana kim söylüyor?
Kilisenin papazı söylüyor. Şu an mesela Hristiyanlık üzerinden gidiyorum. Ama sonra bir gün sen diyorsun ki bu papaz diyorsun, kardeşim diyorsun, birdenbire aydınlanıyorsun. Ya diyorsun ben de bu kutsal metinleri ben okuyup anlayabilirim. İncil denilen bir kitap varmış. Evet tamam var. Ben de okuma yazma öğreneceğim. Ben de bu kitabı okuyacağım. Ben de yorumlayacağım. Bir bakacağım hakikaten de Tanrı senin dediğin gibi mi değil mi diyor. İşte buna aydın. Bu nedir biliyor musunuz? Reform, reform. Reformasyon denilen bir şey var ya, reform hareketleri. Martin Luther denilen bir papazın çıkardığı bir hareket. O bütün dünyayı daha sonra etkilemiş bir hareket. Onun çıktığı nokta buydu işte. Martin Luther dedi ki papazlara, kilisenin papazları, kendisi aslında bir papazdı. Dedi ki biz dedi Tanrı, Papa dedi, papalık, papazların en başındaki kişi Papa'nın dedi öğrettiği Tanrı Papa'nın Tanrısıdır. Ben dedi kendimiz dedi İncil'i okuyarak kendi Tanrımızın ne demek, ne, ne demek istediğini kendimiz de anlayabiliriz dedi. Kiliseye gerek yok dedi. İşte o gün bir e, reform oldu. Birdenbire olmadı. Bu onlarca seneye e, e, yayıldı. Ama şöyle bir farklılık oldu. E, artık Tanrı, Tanrı'yı insanlar e, kendileri kutsal kitaplardan okuyarak anlayabileceklerine dair bir inanış yerleşti. İşte orası bireyselleşmenin başladığı yerdi. Bireyselleşme başladı orada. Orada insanlar dediler ki kutsal metinlerle benim idrakimin arasına giren kim varsa ben bunu çıkarıyorum. Ben direkt kutsal metni kendim yorumlayacağım. Kendim okuyacağım. Burada Tanrı, bu Tanrı'nın sözü mü? Tanrı'nın sözü. Tanrı'nın sözünü ben de okuyabilirim. Ben de anlayabilirim. Ben de insanım. Benim de aklım var. Benim de fikrim var. Benim de okuma yazmam var. Benim papazlardan ne üstünü, papazların benden ne üstünü var? Eğitim mi? Ben de eğitim alırım. Papazların seçilmişlikleri var mı? Yok. Tanrı papazlarla mı konuşuyor? Konuşmuyor. Tanrı ne? Konuşmuş. Tanrı İsa ile konuşmuş. Konuştukları daha sonra azizler tarafından yazılmış. Yazılar da elimizde. Ben de bunu anlarım. İşte bu bireyselleşmenin birinci aşamasıdır çocuklar. Bu bireyselleşmedir. Peki bu biraz daha ilerlemiş bir şekilde daha sonra bulunuyor mu? Evet bulunuyor. Hristiyanlığı düşünecek olursak bu bireyselleşme başladıktan sonra bu birazcık daha gelişti. Daha da ilerledi. İnsanlar artık kutsal metinleri de insan ile Tanrı arasına girmiş bir aracı olarak görmeye başlayanlar oldu. Yani adam, kişi, benim kutsal metinlere de ihtiyacım yok. Kutsal metinler, kutsal metinler de sonuçta insanların yazdıkları diyor. Adam diyor ki sizin İncil İncil dediğiniz kitap nedir ki diyor. Bu kitabı diyor azizler yazmış diyor.
Yüzyıllarca sonra yazmışlar diyor. Hem bir sürü çelişki var içinde diyor. Yani bu Tanrı kitabı değil diyor. Aslında bu insan kitabı diyor. İnsanlar yazmış bunu, çok belli diyor. Dolayısıyla diyor ben bu kitaba, bu kitabından yola çıkarak Tanrı'yı düşünürsem ben yine Tanrı'yla kendi arasım, arama aracılar koymuş olabilirim diyor. Ondan sonra ne diyor biliyor musunuz? Ben Tanrı'yı kendim yorumlayacağım diyor. Tanrı şöyledir, Tanrı böyledir, benim anladığım Tanrı şöyledir, ben ta- benim bildiğim Tanrı böyledir. Tanrı şöyle yapmaz, Tanrı böyle yapmaz, Tanrı böyle demez. Bak ilginçtir. Tanrı böyle demez, Tanrı şöyle demez. İnanışı gelişmeye başladı. İşte bu da bireyselleşmenin başka aşamasıydı. İşte çocuklar bireyselleşme bu. Hiyerarşi kelimesine tekrar döndüm. Niye hiyerarşi dedim biliyor musunuz? İşte siz kutsal metinlerle kendi aranıza bir başkalarını soktukça hiyerarşiyi artırmış olursunuz. Niye sokarsınız? Çünkü onun sizden daha üstün olduğunu düşünürsünüz. Hiyerarşi üstünlük inşa eden bir yapıdır. Siz onun sizden daha üstün olduğunu düşünürsünüz. Ne yaparsınız? Onun fikirlerinden yola çıkarak Tanrı'yı anlamaya çalışırsınız. Arada bir hiyerarşi vardır. Ama sonra birdenbire onları aradan çıkarırsınız. Dersiniz ki ben bütün hiyerarşileri reddedeceğim. Bu kutsal kitabı kendim anlayacağım dersiniz. Bireyselleşmiş olursunuz. Sonra birazcık daha ileri gidersiniz. Dersiniz ki aa dersiniz bu kutsal metin de aslında neymiş biliyor musunuz? Benimle Tanrı arasında bir aracıymış. Bunu da geçelim. Ben Tanrı'yla kendimin arasına hiçbir aracı unsur koymam dersiniz ve Tanrı'yı bizzat kendiniz yorumlamaya başlarsanız işte o zaman bireyselleşmeyi birazcık daha ileri götürmüş olursunuz. Muazzam şekilde bireyselleşmiş olursunuz. Şimdi bireyselleşmek bu. Yani hiyerarşi kelimesiyle birlikte düşünün. Yoksa ibadetin bazılarını tek yapmak, bazılarını çok yapmak, bununla da yani dolaylı olarak ilgisi var. Ama bireyselleşme kavramını hiyerarşi kavramından bağımsız olarak düşünmeyin. Eğer düşünürseniz işin içinden çıkamazsınız. Yani toplulukla yapılan her şey toplulukçuluk, işte tek başına yapılan her şey bireyselcilik olmaya başlar ki bu, bu, bu tanımları bozar. Bu değil. Bu böyle bireyselleşme yok. Bu, bu çünkü böyle bir şey eskiden beri var. Yani binlerce senedir var bu. Binlerce senedir tek yapılan ibadetler de var, çoğul yapılan ibadetler de var. E bunun neresinde o zaman bireyselleşme var diyeceksin. İşte bireyselleşme böyle olunca ortaya çıkacak, tamam mı? O yani hiyerarşiyle birlikte düşünmek lazım bireyselleşmeyi. Şimdi İslam'a geldiğimiz zaman çocuklar, şimdi İslam'da da aynı bireyselleşmeyi yakalamak için yine hiyerarşi kelimesinden gidelim. Şimdi biz e, şunu duy- duyuyor muyuz? İşte Kur'an her şeye, herkese yeter. Din, din dediğimiz şey Kur'an'dır.
Ee, veyahut da bazıları bunu hadisleri de ekler. Hadislerdir. Herkes hadisi okuyabilir mi? Okuyabilir. Kur'an'ı okuyabilir mi? Okuyabilir. Anlamını anlayabilir mi? Anlayabilir. Anlamayan mesela mealinden anlayabilir mi? Mealinden de anlayabilir. Dolayısıyla aslında bu açık bir kitap. Ya Kur'an'ın kendisi de demiyor mu? Bu Kur'an apaçık bir kitaptır diyor. Bunu herkes anlar. Dolayısıyla benim falanca hocanın, falanca hacının görüşüne ihtiyacım yok. Benim filanca kişilerin yorumlarına da ihtiyacım yok. Gelenek içerisindeki ulemanın yorumuna da ihtiyacım yok. Ben ne yapalım? Ne yapar, ne yapabilirim? Ben Kur'an'ı kendim okuyup anlayabilirim. Aradaki bütün hiyerarşik unsurları çıkarayım diyor. İşte bu bireyselleşme midir? Tabii ki bireyselleşmedir. Bu bin sene, işte yüzlerce sene önce aslında Martin Luther tarafından Hristiyanlığa yöneltilen eleştirinin bir benzeridir aslında. Martin Luther'in yaptığı neydi? Aradaki kurumsal unsurları, geleneksel unsurları devreden çıkarmak, doğrudan kutsal metne odaklanmak. İslam'da da bunun benzeri bütün geleneksel unsurları, bütün işte mezhepsel unsurları, hoca hiyerarşisini, ulema hiyerarşisini devreden çıkarıp doğrudan Kur'an'ı yorumlamaya dayanıyor. Bu da bir, bir tür bireyselleşmeydi. Bu bireyselleşme midir? Evet, bu bir bireyselleşmedir. Ama başka bir şey daha var. Bireyselleşmenin ikinci türü, yani kişinin kutsal metinleri de devreden çıkararak doğrudan doğruya Tanrı'yı yorumlaması olan türü İslam'da var mı? Tek tük bulunabilir. Ama benim gördüğüm kadarıyla ya da ya da işte araştırmacılarının gördüğü kadarıyla bu ikinci tür bireyselleşme İslamiyet'te gelişmemiş. Böyle bir bireyselleşme yok. Hangi tür yok? Yani kişi Kur'an metinlerini devreden çıkaramaz. Çıkardı, çıkarıp da ben Allah'ı yorumlayacağım. Direkt Allah ne diyor? Ben direkt Allah'a bakacağım. Allah'ın içim, içimdeki, kalbimdeki mesajlarına bakacağım diye bir Allah yorumlama biçimi yok. Kur'an'dan bağımsız bir Allah yorumlama biçimi İslamiyet'te yok. Sünnetten bağımsız bir Allah yorumlama biçimi İslamiyet'te yok. Ee, dolayısıyla İslamiyet'te e, bireyselleşmenin bu ikinci türü görülmemiştir diyebilirsiniz. Yanılmazsınız. Ama şundan da bahsedelim. Ee, tek tük de olsa böyle bir yorum bulabilirsiniz. Mesela şunu duymuşsunuzdur. Benim inandığım Allah şöyle demez. Ya da benim bildiğim peygamber böyle demez diye bir şey duymuşsunuzdur. Bak bu bireyselleşmenin o ikinci türüne girer ha. Çünkü kardeşim senin Allah, benim bildiğim Allah böyle bir şey demez falan diyemezsin. Demiş mi dememiş mi kitabında var. Açıp bakarsın.
İşte eğer bir kişi Kur'an'a bakmak yerine, İslamiyet'te hadis kitaplarına bakmak yerine benim bildiğim Allah böyle demez diyerek direkt Allah'ı yorumluyorsa bu kişi acayip şekilde bireyselleşmiş demektir. Yani ikinci türdeki bireyselleşme gibidir. Aynen Hristiyanlıktaki bireyselleşme gibi bir, gibi bir bireyselleşmesi vardır. Ama dediğim gibi şimdilik, bak ileride daha çok çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Şimdilik benim gördüğüm kadarıyla <clears throat> bu, bu tip bir Allah yorumlama e, inanışı hemen hemen hiç yok gibi. Tasavvufa girmiyorum. Tasavvufta buna benzer şeyler e, yakaladığını ileri sürenler olabilir. Tasavvuf konusu ayrı bir konu. Tasavvufun metodolojisi farklı. Tasavvufla ilgili ama tasavvufun bireyselleşmeyle ilgili, bireyselleşme e, kuramıyla, bireyselleşmenin kuramlaştırılmasıyla ilgili tasavvuftan yararlanabilir. Bu ayrı bir şey. Ayrı bir şey. Ama e, İslam'da ben direkt Allah'ı şöyle yorumluyorum arkadaşım diye bir şey yok. Yani Hristiyanlıkta bu var ama akılcı yorumlama var, hissi yorumlama var, egzistansiyelistler var mesela. İşte meşhur e, Kierkegaard denilen bir kişi var. Onun Tanrı yorumlaması tam tamına böyledir. Felsefi bireycilik denilen bir şey vardır. Jaspers denilen kişi böyle böyle bir kişidir. Direkt Tanrı'yı yorumlar. Yani onlar İncil metinlerini kilise kilise dini sayarlar mesela. Kilise dini diye küçümserler mesela. Kilise dini der bu. İncil metinlerine dayalı e, şeye kilise dini der. Esas din nedir biliyor musunuz? Onlara göre insanın içindeki dindir. Kalbindeki dindir yani. Ee, bu işte Hristiyanlıkta çok gelişti. Çok ileri, ileri seviyede gelişti ama Müslümanlıkta bu, bu yok. Müslümanlıkta metin hakimiyeti var. Yani Kur'an'da böyle bir şey var mıdır, yok mudur? Buna bakılır. Kur'an dışında şimdiye kadar bir Allah yorumuna ben rastlamadım. Tek tük dediğim gibi çıkabilir ama ben böyle bir yoruma rastlamadım. Ee, rastladığını düşünen varsa bana yazarsa sevinirim. Çünkü ben bunları not alıyorum. Yani ben bana göre Allah şöyledir kardeşim, bana göre böyledir ya da benim inandığım Allah böyle demez, şöyledir, benim inandığım peygamber öyle demez, şöyledir, şöyle inanır, şöyle yapar diye bir şey duyduysanız, gördüyseniz bana lütfen yazın. Ben onları not alıyorum, onları önemsiyorum da çünkü bu bireyselleşmenin doğrudan ikinci kısmına giriyor. İleri seviyede bireyselleşmeye giriyor. Şimdi özet oluyor. Özet, bu, bu videoyu kısa kes, keseceğim elimden geldiği kadar. Tekrar özete dönüyorum. Özet. Bireyselleşmeyi ne yapıyorduk? Hiyerarşi kelimesiyle birlikte değerlendiriyorduk. Ee, birey, kişi, kutsal metinler ile kendi arasındaki hiyerarşik unsurları çıkararak direkt metne odaklanıyorsa kendi, ben İncil'i anlarım, Müslümansa ben direkt kendim Kur'an'ı anlarım diyorsa başkasının görüşüne ihtiyacım yok. Görüşünü dinleyebilirim, görüşüne saygı da duyabilirim ama ben Kur'an'ı kendimde anlarım. Onların görüşüne ihtiyacım yok diyorsa burada bir bireyselleşme var mıdır? Evet, burada bir bireyselleşme vardır. Aradaki hiyerarşi bitiyor.
Peki Allah inancı ile kişinin kendi yorumlaması arasındaki bütün unsurlar devreden çıkarıldığı zaman bireyselleşme olur mu? O da bireyselleşmedir. O zaman da hiyerarşi biter, tamam mı? O zaman da hiyerarşi devreden çıkar. O da bireyselleşmenin bir çeşididir. İşte e, hiyerarşiler arada bittikçe bireyselleşme artar. İslamiyet'e geldiğimiz zaman İslamiyet'te birinci tür bireyselleşme çok görülür. Yani bize Kur'an yeter diyen insanlar çok görürsünüz. Bir başkasının görüşüne benim ihtiyacım yok. Benim hacının, hocanın görüşüne ihtiyacım yok. Alimin, mollanın görüşüne, tarikatın, şeyhinin görüşüne de ihtiyacım yok. Geçmişte yaşamış ulemanın görüşüne de ihtiyacım yok kardeşim. Ben Kur'an'ı kendim okuyup anlayabilirim. Hepimiz bu Kur'an'ı anlayabiliriz. Apaçık bir kitaptır diyorsa bu da bir bireyselleşme türüdür. Bu İslam'da görülür mü? Evet görülür. Kur'an direkt Kur'an'a yönelme. Bireyin direkt Kur'an'a yönelmesi, kendinin Kur'an'ı anlamaya çalışması görülür mü? Evet görülür. Ama İslamiyet'te doğrudan Allah'ı yorumlamaya yönelik bir eğilim, bir bireyselleşme türü şimdilik görülmez. Bu önemlidir. Batı'daki bireyselleşme ile doğudaki, yani Müslümanlıktaki bireyselleşme arasındaki en önemli fark nedir biliyor musunuz? İşte budur. Batı'da şu, e, ikinci tür bireyselleşme çok gelişmiştir. Akılcı bireyselleşmedir, hissi bireyselleşmedir, egzistansiyalistlerin ileri sürdüğü bireyselleşmedir. Ama doğuda ya ya da şey Müslümanlıkta o tür bireyselleşme, yani doğrudan Allah'ı yorumlamaya yönelik bireyselleşme tam gelişmemiştir. Kur'an'ı yorumlamaya yönelik bireyselleşmedir. Yani İslamiyet, özellikle İslamiyet'teki bireyselleşmenin her türünde e, metin hakimiyeti görülür. Kur'an'ı yorumlamaya yönelik bir bireyselleşmedir bu. Bir kişinin Kur'an'ı kendi başına yorumlamasına yönelik bir bireyselleşmedir. Ee, ama Hristiyanlıkta bu bireyin doğrudan Allah'ı yorumlamasına, yani Tanrı'yı, onların düşüncesine göre söylersek Tanrı'yı yorumlamasına yönelik bir düşünce de olabilir. Bir cümleyle tekrar özetleyip bitiriyorum. Bireyselleşmeyi çocuklar hiyerarşi kelimesiyle birlikte alın. Eğer hiyerarşi kelimesiyle birlikte alırsanız bu konu anlaşılır bir hale gelir. Ama eğer hiyerarşi kelimesiyle almaz da işte kişinin tek başına yaptığı şeyler, toplulukla yaptığı şeyler olarak düşünürseniz işin içinden çıkamazsınız. Zaten o bireyselleşme tanımını onlar üzerinden giderek yapamazsınız. İnsanların sürekli birlikte yaptığı şeyler de vardır. Topluluk halde yaptığı şeyler de vardır. Bu, bu değildir yani. Ödevlerden anladığım kadarıyla çoğunuz böyle anlamışsınız. Hiyerarşi kelimesi önemli. Hiyerarşi ile birlikte alıyorsunuz. Tamam mı? Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.